Özellikle çok sayıda farklı ülkeye gittiğinizde eğer gemide yolculuk yapıyorsanız hiç havaalanı transferi ve uçuşlarla uğraşmıyorsunuz. Akşam güvertede müziğinizi dinlerken güneşi batırıyor, şık bir restoranda yemek yiyor, tiyatroda gösteri seyrediyor, ertesi sabah da bambaşka bir yere merhaba diyorsunuz. Bu sabah gözlerimi Selanik'te açtım. Sabah sporumu Olimpos Dağı manzarası eşliğinde yaptım. Sonra da kendimi şehre attım. Ege'nin en güzel yarımadalarından biri olan Halkidiki'de yer alıyor Selanik. Çok tanıdık, çok bizden bir şehir burası. Sanki İzmir'in bir yansıması. İşin ilginç yanı burada da Pereya var. Türkçesi de Karşıyaka gibi bir şey. Termaikos Körfezi'nin gelini diye tanımlanan Selanik, Bizans döneminde İstanbul'dan sonra gelen en önemli ikinci şehirmiş. Osmanlı'da en önemli limanlardanmış. Bugün Makedonya bölgesinde bulunan şehrin rakibi ise adını Bilgelik Tanrıçası Athena'dan alan Atina. Bölgenin tarihine damgayı fetihleri esnasında otuz beş bin kilometrenin üzerinde yol kat eden Büyük İskender vurmuş. otuz üç yıllık yaşamını o dönem için bilinen dünyanın yüzde doksanının fatihi olarak noktalamış. Anadolu'yu da Helenleştirmiş bu esnada. Selanik ticaret yolları üzerinde bulunduğundan Roma döneminde de önemini sürdürmüş. Ayasofya'nın önünden başlayan ünlü Egnatia yolu Selanik'ten geçiyor, Arnavutluğa kadar uzanıyor. Biz bu yola Osmanlı zamanında Divan Yolu demişiz. Burada ise adı hala Egnatia. Bu arada İstanbul'daki gibi Selanik'te de Ayasofya var. Ama bizimki çok daha görkemli. Şehirde her yer Osmanlı eseriyle dolu. Simiski Caddesi Selanik'te alışveriş için doğru adres. Aristoteles Meydanı ve Caddesi ise bizdeki Taksim Meydanı ve İstiklal Caddesi gibi. Hadi gelin birlikte biraz şehri keşfedelim. Eski bir Bizans kulesi üzerine inşa edilmiş olan Beyaz Kule, Selanik'in görülmesi gereken önemli yerlerinden biri. Diğer adı Kanlı Kule olan eser bir dönem beyaza boyandığı için bu adla anılıyor. İkinci Murat bin dört yüz otuzda Selanik'i aldığında kuleyi inşa ettirmiş. Venedikli mimarlar da bazı bölümlerini yaptırmış. otuz üç metre yüksekliğindeki kule bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılına dek Osmanlılar tarafından zindan olarak kullanılmış. Hapishaneyi daha sonra şehrin yukarıdaki bölümlerine, yani Yedi Kule'ye taşımışlar. Aslında kulenin devamında şehrin surları bulunuyormuş ama on dokuzuncu yüzyılda bu surları yıkmışlar ve Selanik'in en güzel caddelerinden biri olan Nikis ortaya çıkmış.
Madem Yedi Kule dedik, gelin Anapolis yani yüksek şehre de bir göz atalım. Buradaki surları İstanbul'un da surlarını yaptıran ikinci. Theodosius inşa ettirmiş. Kulelerden biri Zincirli Kule adını taşıyor. Bu bölge eskiden Türk mahallesiymiş. O yüzden evlerde eski İstanbul tarihi evlerinin havasını hissediyorsunuz. Surların gerisinde de Yedi Kule bulunuyor. Yedi Kule geçmişte Akropolis yani şehrin en yüksek noktasıymış. Bizans zamanında kale olarak kullanılmış. Son iki kuleyi de ikinci. Murat ekletmiş. bin dokuz yüz on yedideki büyük yangın iki buçuk gün sürüp şehrin yüzde seksenini yok edince Selanik anka kuşu misali küllerinden yeniden doğmuş. bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye ile Yunanistan arasında yapılan nüfus değişimi sonucunda Selanik'teki Türkler Türkiye'ye gitmiş. Ama bugün Selanik'te yaşayan insanların bayağı bir kısmı da Anadolu'dan gelen Rumların torunları. Selanik'e gelince ilk ziyaret edilecek yerlerden biri Atatürk'ün evi. Atamızın doğum yeri olan Selanik'teki Atatürk evinin bahçesinde aynı zamanda başkonsolosluğumuz da bulunuyor. Üç katlı ahşap yapı Selanik Belediyesi tarafından satın alınıp bin dokuz yüz otuzlarda Atatürk'e hediye edilmiş ve bin dokuz yüz elli üçte müze olarak ziyarete açılmış. Anne ve babası bin sekiz yüz yetmiş sekizde evlenen Atatürk çocukluğunda bu evde yaşamış. bin dokuz yüz yedide önemli bir sürü siyasi toplantıyı burada yapmış. bin dokuz yüz on birde Trablusgarp'a giden Atatürk doğduğu kente bir daha hiç dönmemiş. Atasının yaşadığı evi görmeye gelen çok sayıda Türk var. O yüzden etrafta Türklere hitap eden bir sürü kafe ve dükkan göreceksiniz. yirminci yüzyılın başlarında Jön Türklerin ana karargahı olan Selanik, bugün Makedonya ve Trakya Bakanlığı olarak kullanılan binada bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet'in ilanına şahitlik etmiş. Osmanlı zamanındaki adı Vali Konağı olan bina bin sekiz yüz doksan yılında yanmış. İstanbul'da da eserleri olan mimar Vitaliano Poselli bin sekiz yüz doksan birde bugünkü yapıyı inşa etmiş. Burayı ziyaret edenlerden biri de Osmanlı sultanlarından beşinci Mehmet Reşat. Binanın olduğu yer geçmişte Bizans sarayıymış. Zaten önünde halen Bizans kalıntıları var. bin dört yüz otuzdan bin dokuz yüz on ikiye kadar Osmanlı'nın kontrolündeki Selanik, Balkan Savaşları'ndan sonra Yunanistan'a verilmiş.
Şu anda Makedonya ve Trakya Bakanlığı'nın birkaç sokak altında eski Yahudi mahallelerinden birindeyiz. Önünde bulunduğumuz Monasteriotes yani Manastır Sinagogu. Geçmişte Selanik'te yüz sinagog varmış. Günümüzde ise sadece iki tane kalmış. Hristiyanlığın en önemli isimlerinden biri olan Tarsuslu Pavlus ciddi bir Yahudi nüfusa sahip Selanik'in merkez sinagoğunda yeni din hakkında vaaz vererek ilk kilisenin de burada temellerini atmış. bin dört yüz doksan ikide ise İspanyolların zulmünden kaçıp soluğu Osmanlı'da alan Sefarad Yahudileri de Selanik'i bir sığınak olarak görmüşler. Şehir bazılarının yorumuna göre ikinci Kudüs olarak adlandırılmış. Selanik'in kimliğine önemli katkılarda bulunan Yahudiler Yeniçerilerin kumaş ihtiyacı için kullanılan Selanik çuhasının üreticilerinden olmuşlar. Nüfusun geçmişte yaklaşık yüzde kırkını oluşturan Yahudiler, İkinci Dünya Savaşı esnasında yaşanan Nazi işgalinin kurbanı olmuş ve elli bin civarında Selanikli Yahudi Auschwitz'e katledilmiş. iki bin yirmi dört itibariyle geçmişte Avrupa'nın en büyük Yahudi nüfuslarından biri olan şehirde sadece dokuz yüz civarında Yahudi kalmış. Günün birinde Selanik'e yolunuz düşerse şu arkamdaki Nikis'te, o bulvarda, o kordonda oturup bir kahve için ve karşıya Ege Denizi'nin öbür tarafına bakın. Kim bilir belki hoş hatıralar canlanır ve Sezen Aksu'nun bir şarkısını mırıldanırsınız. Kalbim Ege'de kaldı diye.